Bu videomuzda muhasebe uygulaması hızlı yapılandırma barını ele alacağız. Muhasebe uygulamasına girdiğimizde karşımıza gelen hızlı yapılandırma barıyla kendi menüleri dışında şirket bilgilerimizi, banka hesap bilgilerimizi, muhasebe dönem bilgilerimizi ve hesap planımızı hızlıca yapılandırabiliriz. Şirket bilgileri bölümünden başladığımızda şirketimize ait adres bilgilerini, vergi numarası bilgilerini, vergi dairesi bilgisini hızlıca kaydedebiliriz. Kaydettiğimizde gördüğünüz gibi hepsi tamamlandı olarak değişecektir. Banka hesaplarımızı ekleyebiliriz. Muhasebe mali takvim dönemimizi açılış tarihi ve mali yıl sonunu belirterek düzenleyebiliriz. Aynı şekilde hesap planımızı istersek devir rakamlarını girerek devrimize girmeye başlayabilir. İstersek bu standart hesap planı yanında yeni hesaplarımızı oluşturmaya başlayabiliriz. Yapılandırmamız bittiğinde genel bakış sayfası üzerinde artık hızlı yapılandırma barımızı istersek kapalı hale getirebiliriz.